Günaydın komşu. İşe geç kalmak aletsiz işkence gibidir. Hele bir de çizgilere basmamak gibi bir takıntınız varsa ve bu takıntı teşhisi konmuş hastalık derecesindeyse. Size tuhaf gelebilir ama çizgilere basarsam öleceğimi sanıyordum.
Es. Brr, brr, brr. Beyefendi, beyefendi. Sen neden çimlere basıyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp, ayıp. Çok ayıp.
Ya çok haklısınız. Geç kaldım mı? Geç kalmasam hiç basar mıyım? Çok haklısınız.
Şu kalıbına bakan da seni adam sanır. Adam. Bir tomarda sakal bırakmış, yok kravat takmalar bir şekiller.
Duyuyorum ama.
E duy. Ben de adamın yüzüne, ben zaten duy diye söylüyorum.
Sabah sabah tadımız kaçmasın. Sen haklısın, tamam.
Tadımız kaçsa ne olur? He? Sen bana onu de yani. Ben şu an onu çok merak ediyorum. Hayır yani tadımız kaçsa ne olur? Şişt, hem suçlu hem güçlü. Şuna bak, oldu.
Oğlum, yumurtalı ekmek yaptım, çok seversin.
Alo anneciğim. Ben seni sonra arayayım. Otobüs kaçacak anneciğim.
Otobüs mü? Arabana ne oldu oğlum? Kaza falan yok değil mi?
Yok, arabaya bir şey olmadı. Anneciğim otobüs kaçacak.
Ço- ço-
Anneciğim, anneciğim ben seni sonra arayayım mı?
Oğlum bak ben çok...
Hadi öptüm anneciğim.
Kapı önünde durmayalım. Şş, kravatlı, yakışıklı. Geriye doğru çıksana kardeşim.
Ya kapı önünde durmayalım mı? Şoför bey başka yer mi var Allah aşkına?
Bir de cevap veriyor ya. Beğenmiyorsan taksi tutacaksın birader.
Tamam şoför bey sen haklısın. Sabah sabah tadımız kaçmasın, sen haklısın.
Akıllı ol. Kalanı da ben almayayım.
Haklısın.